2000 yılında eski bir mezbaha işçisi olan Catherine Knight, Avustralya tarihinin en korkunç suçlarından birini işledi. Birlikte yaşadığı John Price, yıllarca süren şiddet ve istismara maruz kaldıktan sonra onu terk etmeye karar vermişti. Ama Catherine'in başka planları vardı. Bir gece, kısa süreli bir barışma döneminden sonra Catherine, John uyurken onu tam 37 kez bıçakladı. John yatak odasından kaçmayı başardı. Ancak dışarıya çıkar çıkmaz yere yığıldı ve orada hayatını kaybetti. Sonrasında yaşananlar ise akıl almazdı. Catherine, John'un tüm derisini titizlikle yüzdü. Ardından başını kesti. Etinin bir kısmını sebzelerle birlikte pişirdi ve tabaklara koydu. Her tabağın üzerine John'un çocuklarının isimlerini yazmıştı. Planı, John'un kalıntılarını kendi çocuklarına yedirmekti. Neyse ki durumdan şüphelenen bir komşu polise haber verdi. Polis çocuklar eve gelmeden olay yerine ulaştı. Mutfakta, ocakta kaynayan bir tencerenin içinde John'un başını buldular. Catherine ise aşırı dozdan baygın haldeydi. O, Avustralya'da şartlı tahliye imkanı olmadan müebbet hapis cezasına çarptırılan ilk kadın oldu. Catherine Knight'ın yaptıkları insanın aklının alabileceğinden çok daha korkunçtu.